Davamız haç hilaldır. Bakayım bunu nasıl yazmışım. Ee, müzikli okuyayım, beste yapsınlar diye. Davamız haç hilaldır. Gönülden ne? Gönüldendir sevda. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde e, sayfanıza düşer. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Ve bu kitabın gibi beş cilt kitap baskıya hazır bekliyor. Sponsor arıyorum. Gönüldendir sevdamız. Müzikli okuyayım bakayım nasıl. Gönüldendir sevdamız, haç hilaldır sevdamız. Haç, haç hilaldır davamız. Kitabı yanlış yazmışlar. Haç hilaldır davamız, hak yoludur yolumuz, hak yoludur yolumuz. Can feda hak yoluna, can feda hak yoluna. İsmin ile ağlarım, sana kurban olurum. Aşkın ile yalvarırım, aşkın ile yalvarırım. Aşkım ise hilaldır, aşkım ise hilaldır. Adem'dir bir babamız, ayrıdır yollarımız. Adem'dir bir babamız, ayrıdır yollarımız. Hilal bizim davamız, hilal bizim davamız. İnsan babası birdir, insan babası birdir. Kötü nefis düşmandır, kötü nefis düşmandır. İblis şeytan düşmandır, İblis şeytan düşmandır. Hak yol ise İslam'dır, hak yol ise İslam'dır. Canım fedadır Hakk'a, canım fedadır Hakk'a. Canım fedadır Hakk'a, canım fedadır Hakk'a, canım fedadır Hakka. Ben dünyada geçmişim, ben de sana kurbanım. Ben dünyadan geçmişim, ben de sana kurbanım. Cemalini isterim, cemalini isterim, cemalini isterim. Yaz şair Cemal Gökçe. Beşinci ayın on beşi iki bin on sekizde yazmışım. Bunu bir de şiir olarak biraz da.